Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün on dört Kasım Cuma günü. Açtım fincanınızı akrepler, şöyle görün. İçinizde büyük derin yaralar kalmış. Söyleyeceklerinizi tamamlayıp da söyleyememişsiniz. İçinizde kalmış bir şeyler var. İçinizi dökeceksiniz. Ondan sonra yolunuza devam edeceksiniz. Duygu sömürüsü yapan birileri var. Ayılıp bayılıyorlar karşınıza sanki. Siz bir şeyi başaramazsanız kendinizi yer bitirirsiniz. O başarılar sizin ayağının, ayağınızın ucuna serilecek. Ama şu anki durumunuz, ruh haliniz çok iyi değil. İçinizde fırtınalar kopuyor. Yetişemediği için karşınızdaki kişiler maddi manevi bir şeylere size yansıtıyorlar. Bir moral bozucu bir şeyler yaşıyorsunuz. Üç kişi bir yola gideceksiniz. Ani bir kararla, planlı bir şekilde gitmeyi sevmiyorsunuz. Planlar hep bozuluyor sizin. Aniden çantayı hazırlayıp çıkıveriyorsunuz. Bir çaresizliğinin olduğunu söyleyecek karşınızdaki düşündüğünüz kişiler size. Kandırılmışsınız sanki. İnanmaktan ne geliyorsa başınıza, herkese inanmaktan geliyor. Biraz daha gözünüz açılacak. Bir şey sizi çok kızdırmış, zora sokmuş. Olmadık zamanda olmadık bir şeyler istiyorlar şu an sizden. Size sormadan bir şeyler alınıyor, size sormadan borca giriliyor, size sormadan bir, bir şeyler yapılıyor hanenin içinde, bir moral bozucu bir şeyler yaşıyorsunuz. Bir dolaplar dönüyor. Sadece birinin kurtuluşunu bekliyorsunuz siz. Kurtulsun, biz de rahat edelim diye. Sizi anlamak istemeyen birileri var duygularınızda. Ama size bir şey olacak diye ödü kopan birileri var. Rahatsızlanacaksınız ya da işte bir kavgaya karışacaksınız. Bir şey olacak diye ödleri kopan birileri var. Sizi düşünen birileri.
Hayatının hiç, hayatınızın hiçbir bölümü bu kadar mutlu olmayacaksınız. Yeni yıl size çok şeyleri getirecek. Bu ay, bu ay sonu sevinç ve müjdeler gelmeye başlayacak hayatınıza, hanenize. Bakın borçlar bitiyor. Sevinç gözyaşlarınız var. Meraklı kişiler çok fazla. İki kulak çıkmış. Söylemeyeceksiniz. Sır kutusu olmaya devam edeceksiniz. Birileri davet edecek sizi. Ama yemeğe, ama sohbete, ama muhabbete bir yerlere davet var. Hareketlilikler başlıyor. Sanki iki kolundan birini tutmuşsunuz, hesap soruyorsunuz. Gereksiz şüphelere de kapılmayacaksınız artık. Sizi üzecek her şeyden uzaklaşacaksınız. Sadece bir kişiyi unutamamışsınız. O da çok geçmişte kalmış. En dürüst olan kişiyi kaybetmişsiniz. Şu an gelen gidenler, böyle görüştüğünüz kişiler var da bir ya yalancı çıkıyor, ya bir e, çok yalan söylüyor, ya güven vermiyor, ya işi gücü rast giden kişiler değil. Yani bir düzeni tutturamamışsınız ama anca düzeni tutturacaksınız. Karşınızdaki kişiler kendi kendine acı çektiriyor. Sizden fayda gelmeyeceğini düşünen kişiler de var. Bir engel var çünkü ortada. Acı çeke çeke başka birilerine görüşüyor. Ha belki evli olduğunuz için olabilir, üçüncü kişiler olabilir. Bu yüzden olmayacağını anladığı için olabilir. Yeterli sevgi, şefkat olmadığı için olabilir. Sonunda evlilik olmayacağını anladıkları için olabilir bu yanlışlar. Bir yerde demek ki maddi destekler vermek de yeterli gelmiyor. Bir şeyler artık dur diyeceksiniz. Çok büyük bir işlere kalkışacaksınız ama kayıplarınız da olmayacak. Çok çabuk sinirleniyorsunuz. Kafanızda böyle bazı şeyleri büyütüyorsunuz ama büyütülecek gibi bir şey değil.
Hakkınızda dedikodular yapılsa da çok da umursamıyorsunuz. Umursamayacaksınız da. Yapan kendine yapar diye. Asilliğinizi korumaya çalışacaksınız. Beş kişi oturmuş sizin hanenizi konuşuyor. Hedefleriniz büyük. Tahmin bile edemezsiniz. Nerelere geleceğinizi, neler yapacağınızı, nasıl bir yol çizeceğinizi. Sürpriz gelişmeler olacak. İçiniz yana yana vazgeçmeye çalışıyorsunuz. Nedense. Telefonda iki bayan konuşuyor sizin hakkınızda. Siz de duyacaksınız bunu. Bir saatlik bir yola gideceksiniz. Sabahtan gidip akşam döneceksiniz ama önemli bir iş bitirip geleceksiniz orada. Sizden karşınızdaki kişi muhabbet ve sohbet istiyor. İleriye dönük bir şeyler konuşulsun istiyor ya da artık ne konuşulacaksa bir şeyler konuşmak için kolluyor, zaman kolluyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.